Preview.
Kıymetli değerli dinleyicilerim, Borsa Finans T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bitcoin şu anda yirmi bin iki yüz elli dolardan işlem görmekte. Bu videoda Bitcoin'deki tüm detaylara bakacağız. Önümüzdeki günlerde yükseliş mi görülecek, düşüş mü görülecek, Bitcoin'deki hedef fiyat kaçtır? Tüm detayları net bir şekilde bu videoda birlikte inceliyor olacağız. Şimdi piyasa tekrardan yeşile dönmüş vaziyette arkadaşlar. S and P beş yüz bahsetmiş olduğumuz destek noktasından güzel bir tepki aldı ve dünya devi şirketlerinin yaklaşık yüzde üçlük, yüzde dörtlük, yüzde beşlik yükselişler kat ettiğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Amazon yüzde dört nokta beşlik bir yükseliş kat etti. Amazon'un piyasa değeri Bitcoin, Ethereum ve tüm kripto paraların piyasa değerinden çok çok daha fazla arkadaşlar. Yaklaşık bir nokta iki trilyon dolar civarında. Bu yüzden S and P beş yüze dün çok güzel bir para girişi olmuş oldu. Bununla ilgili zaten bir önceki yayınlamış olduğumuz Bitcoin analizinde bir October beklentisi, yani Ekim ayında bir yükseliş beklediğimizi anlatmıştık arkadaşlar ve bu da şimdi yavaş yavaş meyvelerini vermeye başladı. Piyasada gerçekten güzel bir yükseliş görmüş olduk. Aynı şekilde Bitcoin de bu yükselişe zaten eşlik etti. Şöyle baktığımızda kripto para piyasası da tekrardan yeşile dönmüş vaziyette. Sadece stable coinler şu anda kırmızı. Çünkü stable coin'den çıkış yapılıyor ve Bitcoin'e, Ethereum'a, altcoin'lere para girişleri oluyor şu anda. O yüzden stable coin'ler kırmızı. Geri kalan piyasadaki Bitcoin'lerin, Bitcoin'in ve altcoin'lerin genel anlamıyla tekrardan yeşile döndüğünü, yükselişe geçtiğini net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bir Fed'in pivot uyarısı geldi. Fed artık e, Amerikan dolarını, yani dolar endeksi artık zirveye ulaşmış olabilir gibi şu anda çok büyük haber kaynaklarından ciddi haberler geziniyor piyasada arkadaşlar. iki bin yirmi üçten önce bile e, dolar endeksinin ciddi bir düşüşe geçebileceği şu anda konuşuluyor genel anlamıyla piyasada ve bunun da e, çok hızlı bir şekilde Bitcoin, Ethereum ve kripto paraların fiyatına etki edebileceğini, potansiyel olarak yukarı yönlü etkileyebileceğini gösteriyor arkadaşlar. Rich Dad Poor Dad, yani Zengin Baba Fakir Baba kitabının yazıcısı olan Robert Kiyosaki arkadaşlar, doların, dolar endeksinin iki bin yirmi üç Ocak ayından önce hızlı bir şekilde çakılabileceğini bir tweet atarak duyurmuş oldu ve burada da potansiyel olarak Bitcoin, altcoin ve Ethereum'da yine yükselişlerin görülebileceğini, dolar endeksinde zaten böyle bir düşüş gelirse piyasada tam olarak ters işler bunlar. Dolar endeksi ve finansal piyasalar ters orantılıdır. Dolar endeksinin düşmesi demek finansal piyasaların S and P beş yüz olsun, Nasdaq olsun, Dow Jones olsun, Russell olsun, kripto paralar olsun, bunların hepsi tekrardan yükselişe geçecektir. Bu şekilde haberler gezinmeye başladı. Bunlar da yine ekstra olumlu durumlar. Twitter hesabında tekrardan bugün itibariyle aktif olacağız arkadaşlar. Zaten dün itibarinden tweetleri atmaya başladık. Anlık bilgilendirmeleri Twitter ve Telegram hesaplarımız üzerinden yapıyor olacağız. Twitter ve Telegram hesaplarımızı da kesinlikle takip etmeyi unutmayınız. Anlık önemli bilgilendirmelerin hepsini Twitter ve Telegram üzerinden yapacağız. Twitter Borsa Finans T R, Telegram'da Borsa Finans YouTube diye aratarak bulabilirsiniz. Aynı zamanda linkler açıklama kısmında olacak. Açıklama kısmında ve yorum kısmındaki linklere tıklayarak direkt ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar uzun vadeli grafiklerde bu noktada bir düşen trend yapısı olduğunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu düşen trendten şöyle baktığımızda bir, iki ve üç kez net bir şekilde red yemiştik ve şu anda da tekrardan Bitcoin'in bu düşen trend direncinin üzerinden işlem gördüğünü net bir şekilde görebiliyorsunuz. Tabii ki burada kırıldı, artık uçacağız kaçacağız havalarına yine kesinlikle girmiyoruz. Şu anda özellikle Binance tarafında spot alımlar ciddi anlamda artmış vaziyette. İngiltere tarafında da yine spot alımların arttığını net bir şekilde görebiliyoruz. Hatta şöyle hemen onu da göstermek isterim sizlere. Özellikle İngiltere tarafında İngilizlerin şu anda Bitcoin'e ciddi bir alım yaptığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bitcoin sterlin paritesi çok ciddi anlamda şu anda alıcı bulabiliyor. Geçmişteki hacim seviyelerinden çok çok daha fazla Eylül ve Ekim ayında ciddi bir hacim görmüş olduk sterlin Bitcoin paritesinde. Yani İngilizler artık bu bölgede ciddi anlamda Bitcoin alımlarını yapıyorlar. Çünkü Avrupa'da özellikle e, aynı şekilde Birleşik Krallık'ta, Avrupa'da, Asya'da, Çin'de tüm ülkeler arkadaşlar şu anda para birimleri dolar karşısında değer kaybettiği için ciddi anlamda zarar görmüş vaziyetteler. Bu yüzden dolar karşısında sürekli olarak değer kaybeden bir sterlinde kalmak yerine şu anda yatırımcılar Bitcoin'e geçmeyi tercih ettiler. Özellikle İngiltere tarafında bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Zaten bir önceki videoda da anlatmıştık. Çin tarafında da şu anda Çin yuanının dolar karşısında ciddi anlamda değer kaybetmesi e, tüccarları da ciddi bir sıkıntıya sokuyor. Çünkü A B D ve Çin arasında ciddi bir ticari ilişki var. İhracat ve ithalat var. Burada da ticari ilişkilerde e, lokal para biriminin de yine değer kaybetmesi dolar karşısında çok ciddi bir sorun oluşturuyor arkadaşlar. Bu yüzden Çin de elindeki dolar rezervlerini satarak yuan alabileceğini bildirmişti ve dolar endeksinde de zaten bugün itibariyle aynı şekilde dün de ciddi düşüşleri görmüş olduk. Onun dışında burada görmüş olduğunuz grafik arkadaşlar bize options'ları gösteriyor. Yani opsiyon trade'lerini gösteriyor. Şimdi opsiyon trade'i nedir? Opsiyon trade'i şu anda görmüş olduğunuz kontrat Ekim yirmi sekizde sonlanacak bir kontrat arkadaşlar. Burada opsiyonunuzu belirliyorsunuz ve opsiyon fiyatına e, emirlerinizi koyabiliyorsunuz. Opsiyon sonunda arkadaşlar eğer haklı çıkarsanız Bitcoin o fiyata ulaşırsa Karınızı elde edebiliyorsunuz. Opsiyonları şu anda anlatmayacağım. Bu gerçekten kapsamlı bir konu. Opsiyon trade'ini ilerleyen videolarda belki gerek duyulursa anlatabiliriz. Ama burada put call ratio dediğimiz bir olay var ve şu anda sıfır nokta otuz biri göstermekte ve bu da arkadaşlar gerçekten olumlu bir durum. Yani yukarı yönlü ratio'ların, yukarı yönlü opsiyonların bu bölgede çok fazla arttığını net bir şekilde görebiliyorsunuz. yirmi iki binler, yirmi üç binler, yirmi beş binleri opsiyon olarak, yani bu ay sonuna kadar yatırımcıların beklentisi şu anda yirmi üç bin, yirmi beş bin, e, civarlarına kadar uzanıyor arkadaşlar. yirmi altı binlere kadar bile hatta şu anda opsiyonların olduğunu görebiliyorsunuz. Ama genel olarak, e, opsiyonlar şu anda yirmi üç bin, yirmi beş bin aralığında, hatta yirmi iki bin, yirmi beş bin aralığında bu ay sonuna kadar Bitcoin'in yükselebileceğini düşünen yatırımcılar bu bölgede opsiyonlarını almış vaziyetteler. Aynı şekilde putslar da, yani aşağı yönlü opsiyonlarda şu anda ciddi anlamda azalmış vaziyette ve put call ratio'nun sıfır nokta otuz bir olması gerçekten olumlu bir durum. Bunu da yine söylemiş olalım. Uzun vadeli grafikten bahsettik. Tabii ki uzun vadeli grafikte de yine, e, burada kırılım gerçekleşti arkadaşlar ama aslında bizim beklememiz gereken seviye, onay almamız gereken seviye kesinlikle yirmi bin sekiz yüz direncinin kırılımıyla olacaktır. Hemen kısa vadeli grafiklere geçelim ve yirmi bin sekiz yüz direncine tekrardan bakalım. Kısa vadeli grafiklerde henüz düşen trend kırılmış değil arkadaşlar. Düşen trend ne zaman kırılacak? yirmi bin sekiz yüz direnci kırıldığında düşen trend kırılmış olacak. Bu yüzden yirmi bin sekiz yüz direncinin kırılımını dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Zaten bu bölgede on dokuz bin on sekiz bin aralığında kademeli olarak alım yapacağımızı anlatmıştık. Ortalama maliyet şu anda on sekiz bin beş yüz civarında. Bu bölgede bizimle birlikte alım yapanların şu anda yaklaşık karı yüzde on civarında bulunuyor. yüzde dokuz, yüzde onluk bir karımız var aktif pozisyonda. Her ne kadar sıkıntılar olursa olsun bu bölgede yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğini anlatmıştık. Geler, e, ger-, gerekse, e, October beklentisi olsun, aynı şekilde gerekse Credit Suisse'in ve Deutsche Bank'ın sıkıntılarının olumluya dönebileceğini anlatmıştık arkadaşlar. Herkes bunları olumsuz yorumlarken biz, e, geniş bir perspektiften bakarak olumlu olabileceğini ve piyasaya olumlu bir etki getirebileceğini anlatmıştık. Bahsettiğimiz gibi de oldu zaten. Bu bölgede on iki binleri bekleyenler, on dört binleri bekleyenler kaçırmış oldular. Biz de tabii ki on sekiz bin altında bir kapanış gerçekleşirse on iki binleri, on dört binleri bekliyor olacağız ama kapanış gerçekleşmediği sürece kesinlikle düşecek diye kimse herhangi bir iddiada bulunamaz. Bulunsa bile bu şekilde yükselişi arkasından izlerler. Bu yüzden burada almış olduğumuz pozisyonlar şu anda bizi karlı bir şekilde piyasada tutmamızı sağlıyor arkadaşlar. Burada önemli olan yirmi bin sekiz yüz direncinin kırılımıdır. yirmi bin sekiz yüz direnci kırılmadıkça ekstra herhangi bir pozisyon almayacağız. Ama yirmi bin sekiz yüz direnci hacimli bir şekilde kırılabilirse bu bölgede tekrar ekstra bir pozisyon olarak yirmi iki bin beş yüz bandını hedefliyor olacağız. Yine yirmi iki bin beş yüzde önemli bir direnç noktası. Yirmi iki bin beş yüz direnci de kırılabilirse bir sonraki hedefleyeceğimiz fiyat yirmi beş bin bandı olacak. Burada on sekiz bin beş yüzde almış olduğumuz pozisyonu yirmi beş bin dolara kadar sürdürebiliriz. Tabii ki önemli olan direnç noktalarının kırılmasıdır. Bu bölgede bile minör bir, e, direnç noktası şu anda var. Görmüş olduğunuz gibi kısa vadeli olarak şu anda zaten, e, yirmi bin dört yüz yirmi bin beş yüz bandı bu seviyeler bir direnç noktası arkadaşlar. Bu yüzden de şu anda buralarda yükselişin bir miktar yavaşladığını görebiliyoruz. Ama spot tarafta bahsetmiş olduğum gibi spot hacimler Mayıs'tan bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Yani Binance tarafında olsun, diğer borsalarda olsun spot hacimler yükseliyor. Yani uzun vadeli yatırım yapan, spot olarak alım yapan yatırımcılar şu anda tekrardan piyasaya dönmüş vaziyetteler. Spot tarafından desteklenen bir yükseliş olduğu için bu bölgede yirmi bin sekiz yüz direncini kırma ihtimalimiz çok daha yüksek olacaktır. Dolar endeksi tarafında arkadaşlar, dolar endeksi şu anda düşüşüne hızlı bir şekilde devam ediyor. yüz beş nokta, yüz on nokta beşin de altına inmiş vaziyette. Bu bölgede bir fake out hareket görebiliriz arkadaşlar. Şu anda geçmişte olan hareketlerle çok benzer hareketler görüyoruz. Geçmişte de yine benzer fiyatlanmalar görmüştük. Bu bölgede oluşan İkili tepe formasyonunun bir benzeri şu anda da bu bölgede mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde kırılımdan sonra dolar endeksi ciddi bir yükseliş kat etmişti. Daha sonrasında düşen trende girdi. Destek altına bir fake hareket yaptı ve hızlı bir şekilde yukarı yönlü ivmelendi. Benzer bir durum burada söz konusu. İkili tepe formasyonundan sonra kırılım gerçekleşiyor. Hızlı bir yükseliş, devamında hızlı bir düşüş, destek noktası altına iniyor ve şu anda tekrardan dolar endeksinin yukarı yönlü ivmelendiğini net bir şekilde bu bölgede görebiliyoruz. Tekrardan yukarı yönlü bir hareketlilik yapıyor. Şuradaki hareketin bir benzeri olabilir. Yani destek altında fake bir kapanış, daha sonrasında tekrar yükselişe geçmişti geçmişte. Yine aynı şekilde dolar endeksinde benzer bir fiyatlanma olarak yükselişe geçme ihtimali bu bölgede çok yüksek. Zaten artık dolar endeksinde rahatladık. Artık dolar endeksi bizim için bir sıkıntı değil dediğimiz seviye yüz dokuz nokta üç arkadaşlar. yüz dokuz nokta üçün altına indiği anda artık dolar endeksi büyük bir tehlike olmaktan çıkacaktır ve bu şekilde bir düşüş göstermesi, yüz dokuz nokta üçün altına inmesi finansal piyasalara kesinlikle büyük bir rahatlama getirecektir ve bizim de açmış olduğumuz pozisyonlarda daha yüksek riskli ve daha büyük sermayeli alımlar yapmamızı sağlayacaktır. Ama şu anda dolar endeksi yüz dokuz nokta üçün üzerinde bulunduğu sürece çok iddialı pozisyonları kesinlikle almayacağız. İndikatör ve osilatörler tarafında tekrardan beyaz kanalın dışarısına çıktığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Beyaz kanalın dışarısına çıktık ama yine e, son gelen düşüşlerle birlikte şu bölgede bir testere piyasası yaşadık arkadaşlar. Konsolidasyon evrelerinde testere piyasalarında indikatör ve osilatörlerin ortalamaları bozulduğu için genellikle hatalı sonuçlar verebilirler. Örneğin e, şurada beyaz kanalın dışarısına çıkıp hemen bir fake yememiz gibi. Şu anda da arkadaşlar bunun da yine e, indikatör ve osilatörler tarafını şu süreçte çok çok güvenemeyeceğiz. Bu yüzden yine indikatör ve osilatörlerde böyle bir sinyal var. Bundan haberiniz olsun. Yukarı yönlü döndü. Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde, Senkou Span A'da Senkou Span B'nin üzerinde olumlu bir hava var. İndikatör ve osilatörler tekrardan al sinyalini ürettiler ama bizim gözlemiş olduğumuz seviye şu anda yirmi bin sekiz yüz direnci arkadaşlar. Önemli olan seviye burasıdır ve yirmi bin sekiz yüz direncini dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız. Aşağıdaki destek noktamızda on sekiz bin dolar desteği arkadaşlar. Eğer ki yirmi bin sekiz yüz direnci kırılamazsa yirmi bin sekiz yüz direnci take profit noktamız, yani kar alıp çıkacağımız seviye olacaktır. Anlık bilgilendirmeleri Twitter ve Telegram üzerinden yapıyor olacağız. Twitter ve Telegram'ı kesinlikle takip etmeyi unutmayın diyelim. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'de ki tüm detayları net bir şekilde inceledik arkadaşlar. Destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detaylara baktık. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.